Karadeniz Rehberi.
Karadeniz'de mavi ve yeşilin harika bir uyum içerisinde olduğunu kanıtlayan yerlerden biri de Tokat'ta bulunan Almus Baraj Gölü'dür. Tokat terminalinden otobüslerle ulaşımı sağlanan bu göl, alabalık yetiştirme alanı olarak da önemli bir yere sahiptir. Özellikle bahar ve yaz aylarında yerli ve yabancı halkın piknik yapmak için uğrak yeri olan Almus Baraj Gölü, su sporları ile ilgilenen kişilerin de ilgi odağı olmaktadır. Kıyısında çok sayıda bulunan koylar su sporları için elverişli bir ortam oluşturmaktadır. Hem fauna hem de flora bakımından zengin bir bölgede bulunan Almus Baraj Gölü, tilki, ceylan, güvercin ve sansar gibi birçok hayvana da ev sahipliği yapmaktadır. Yeşilırmak üzerinde bulunan bu gölün etrafında kamp alanları da mevcuttur. Dilerseniz birkaç gününüzü burada geçirebilirsiniz.
Karadeniz Rehberi.